Ne haber arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte yani yine Ali Tuğrul'la bir video, ay kankamla bir video atacağım.
Kankamla desem.
Hep kankam var bu videoda. Sevinmediniz mi yani kankam olmasını? Bence sevindiniz. Hep kankamla video atıyorum. Neden? Çünkü kankamı seviyorum değil. Buraya gelmesi için değil. Tam 5 gün burada. Veya 4 gün. Bu kaçıncı günün?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya. Bugün böyle bir oyun oynayalım. Oyun oynuyoruz işte. Aha, kendimi kilitledim. Neyse. Şunu atalım. Hop. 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 Arkadaşlar sessiz oynuyoruz.
Paka paka.
Neden öyle diyorsun?
Kapaka.
Dur şuraya bir bayrak dikelim. Bayrak dikildik. Buraya dikin. Dikilmiyor ya.
Kanki çok. Bence o sağdaki hazineyi alacak mı?
Nerede hazine?
Arkanda. Bak. Şurada. Bak şu kaya bir atla, onu göreceksin.
Alınmaz kanka.
Bak hazine.
Gel bakayım. Arkadaşlar öldük. Bay bay.